La. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız. Arkadaşlar ilk önce bir kız arkadaşımla bir konuşayım da arkadaşlar öyle. Sizi şey yapayım. Ha hayatım, Eymen, Eymen sınavdan yüz aldı biliyor musun? İyi tamam. Hmm. Eymen de vay... Efendim Eymen ya. Kız arkadaşımla konuşuyorum. Git başımdan ya. Bir gelme, bir git ya.
Alo.
Evet arkadaşlar öyle işte. Neyse arkadaşlar. Ben biraz şey yapayım.
Abi. Abiş, abiş, abiş. Abiş, abiş.
Efendim Zeynep.
Kız arkadaşınla mı uğraşacaksın?
Yok ya, öylesine konuştuk da.
Tamam mı?
Arkadaşlar bir videoyu durduruyorum. Ey Eymen sen niye beni rahatsız ediyorsun kız arkadaşımın yanında?
Lan!
Oğlum ben sana ne diyorum kaç kere? Kız arkadaşımın yanındayken benim yanıma gelme diyorum değil mi? Oğlum niye geliyorsun benim yanıma? Eymen ya. Çekilmezsin oğlum sen de. Şuradan yemek yiyeyim biraz. Allah Allah, kaç kere dedim lan? Yüz kere dedim. Çıkma evden. Ya gidersen git Eymen.
Eymen abi. Dur.
Eymen, Zeynep bir dur. Hislerim bir şeyler diyor. Ze Eymen kendini aşağı atacak. Ne? Eymen. Eymen gitmiş. Gitmiş.
Eymen abi.
Arkadaşlar hemen onun yanına uçmam lazım.
Çalıyor.
Ey Eymen sen niye beni rahatsız ediyorsun kız arkadaşımın yanında?
Lan!
Oğlum ben sana ne diyorum kaç kere? Kız arkadaşımın yanındayken benim yanıma gelme diyorum değil mi? Oğlum niye geliyorsun benim yanıma? Eymen ya. Çekilmezsin oğlum sen de. Şuradan yemek yiyeyim biraz. Allah Allah, kaç kere dedim lan? Yüz kere dedim. Çıkma evden. Ya gidersen git Eymen.
Eymen abi. Dur.
Eymen, Zeynep bir dur. Hislerim bir şeyler diyor. Ze Eymen kendini aşağı atacak. Ne? Eymen. Eymen gitmiş. Gitmiş.
Eymen abi.
Arkadaşlar hemen onun yanına uçmam lazım.
Çalıyor.
Eymen özür dilerim. Yapma bunu. Eymen atlama bak. Atlama bak. Eymen. Eymen atlama. Eymen atlama. Eymen hayır. Eymen hayır. Aa, attım. Aa, kurtardım Eymen seni. Eymen. Ah.
Çekti mi ben?
Ah, ağımla çekiyorum seni Eymen. Ah, aşağı gel. Ah. Ah Eymen. Kurtardım seni abiciğim, iyi misin?
Eymen abi, iyi misin?
Eymen. Arkadaşlar Eymen vefat etti. Eymen'in mezarı niye burada diye söylerseniz Eymen tam burada. Bayıldı arkadaşlar. Doktor Selami geldi. Kurtaramadı Eymen'i. Neyse arkadaşlar eve gideyim biraz dinleneyim. Eymen de vefat etti. Çok
Abi ben okula gidiyorum.
sen git hadi Allah. Çok üzgünüm arkadaşlar.
Evet gitmiş. Bana ne? Onu sinir edeyim. İnşallah sinirlenir amin. Çatıdan bak.
Aa, bu toprak niye böyle ya? Neyse dur şunu düzelteyim. Ya keşke Eymen olsaydı da yağmur kapatabilseydi ya.
Merhaba hocam.
Keşke öyle bir şey var. Eymen olsaydı bir şey keşke arkadaşlar. Şimşek çakıyor arkadaşlar ya.
Merhaba hocam.
Ya. Neyse arkadaşlar eve gireyim. Ya biraz dinleneyim. Ya kendimi çok kötü hissediyorum. İçim istiyor istiyor ki. Eymen yanına gelip seni trolleyecek diyor ama öyle bir şey yok. Anca öyle düşündüm zaten.
Tamam abiciğim.
Of ya telefona bakayım biraz ya.
Abi
Mira, Mira mesaj atmış.
Efendim hocam, efendim hocam.
Mira mesaj atmış bakayım.
Hocam telefonu.
canıma değsin abisi.
Hmm, ya.
Kaşı.
Lan Eymen. Oğlum hayalet mi görüyorum ben orada? Neyse ya şeydir. Eymen'in kafasını gördüm sanki orada ben.
Ben
Neyse Mira'yı arayayım bir dur yanıma gelsin çok korktum. Alo. Mira. Yanıma gelsen hayatım ben çok korkuyorum burada. Tamam aşkım geliyorum. Geliyor da şimdi ne yapacak? Aşağı ineyim bir bakayım. Allah.
Paylaşmış.
ne yapıyorsun?
Eymen sen misin bu?
Tamam hocam, zil çaldı.
Eymen ben harbi.
Abi sen beni yapmıştın, sen beni üzmüşsün. Ben de seni böyle üzüyorum.
Tamam arkadaşlar neyse videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, yorumlara hangi takımlı olduğunuz
Çok seviyoruz. Abi şimdiden iPhone iki almıştım. Bay bay.
arkadaşlar e, hangi yorumlara hangi takımlı olduğunuzu yazınız. Yazın ve bye bye.
Ama kanka video mük oldu.
Evet lan burayı yaptım tam şöyle.